Cesaret, esaret, kefaret. Sinema tarihinin en çok konuşulan yapımlarından kimisinin efsane, kimisinin ise kestane diye hönkürdüğü, insanın başına ne gelirse ya meraktan ya yataraktan keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner ve alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste gibi atasözlerimizin tek tek doğrulandığı, izlerken insanın başrol için bir s**medikleri kaldı adamına diyecekken onu da bize yaşatıp vay ananı avradını nidalarıyla iki damla yaş süzülmesine sebep olan bu yapımda kahramanımız Andy, Andy halinde bir insandır. Naif bir muhasebeci olan bu arkadaş her evli erkek gibi sabah sekiz buçuk akşam beş evden işe işten eve giderken karısının ona çoktan TürkSat dört A boyutlarında bir boynuz monte ettiğini öğrenmiş ve onu bokla dolu bir borunun içinden sürünmek zorunda bırakan bir hayatın ilk adımını atmıştır. Şimdi öncelikle buraya hapishane demek gerçek hapishanelere resmen hakaret olur. Hapishane denen yerde sabah olur kalkarsın, öğlen iki volta atar tesbih sallarsın, akşam olur bağlamanı çalar yatarsın. Ama böyle üç adımda bir tecavüze uğranan, beş adımda bir dayak yenen böyle psikopat mekana Bağcılar denir. Fikirtepe denir. Eski Tarlabaşı denir. Ama Shawshank Penitentiary denmez. Denemez. Tabi bu kadar efsane bir yapım olmasına rağmen bazı çarpıklıklar gözümüzden kaçmıyor değil. Ulan arama tarama yapıyorsun. Hücre hücre. Her yıktın, yağmaladın. Resmen adamın hücresine tecavüz ettin. Şu postere çizik bile atmadın ya la. Rita Hayworth'e mi kıyamadın anlamadık ki. Selamün aleyküm. Aleykümselam müdür bey. Senin gibi mübarek bir Hristiyana yakışıyor mu bu oğlum? Lazım oluyor işte müdür bey yani. Ver bakayım şu İncil'i. Vay ananı ne kadar ağır lan bu. Yeni ayet mi geldi ne oldu a**? Adam aldı eline kitabı. Anlattı da anlattı. Bir sayfasını da açıp bakmadı yala. İnsan demez mi? Lan bu kitap niye bu kadar ağır? İçinde koca çekiç var la çekiç. Bizim de aklımızda şöyle bir soru canlanıyor. Aldın Andy'yi giriş kapısında. İçtimaya çektin, yıkadın, pakladın, pudra şekerini attın, dal taşak koğuşa soktun. Bu hücreye değil de bu hücreye koysalardı ne olacaktı? Yani bu herifi duvar dibi bir hücreye koymasalardı ne yapacaktı? O saatten sonra değil tünel, Marmaray açsan bir işe yaramaz hacı. Bu manyaklarla dolu mekana düşen tek akıllı adam olan Andy abimiz her ne kadar başlarda pısırık bir herif gibi görünse de zaman ilerledikçe ve bazı olaylar yaşandıktan sonra adam bildiğin mektuplu hacker oluyor. Yalnızca kalem ve kağıtla ortalığı karıştıran Andy abimiz birkaç sene içinde ne gardiyan ne tecavüzcü ne müdür bırakıyor. Gaza gelen abimiz müdürün odasından veriyor hapishaneye müziği.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Ut kemanı Çalmazsa aynalı gönül de bilmem.
Bütün ibneliklere, bütün şerefsizliklere rağmen efendi duruşunu bozmayan Endi abimiz duman olup gidince bütün mevzu ortaya çıkıyor.
Nerede lan bu göt veren? Nerede? Vay a** koy. Lan adam hücreye çift yönlü otoban yapmış. Siz ne iş yapıyordunuz o arada?
Kısacası gün gelir devran döner, müdür domalır, Dufresne gömer temalı bu yapım bizim için filmdir.